Teşekkür ediyoruz. Özbekistan'dan sonraki durağımız Kazakistan olacak şimdi. Kazakistan Cumhurbaşkanı Kasım-Jomart Tokayev'in başkanlığında Yüksek Reform Konseyi toplantısı yapıldı. Şimdi dönelim Nursultan'a. Hem bu toplantının ayrıntılarını hem de gündeme dair diğer notları TRT muhabiri Janar Salıbay'dan alalım. Janar.
Teşekkürler Anda Özmen. Evet, Kazakistan gündemini aktaralım. Sizin de belirttiğiniz gibi Kazakistan Cumhurbaşkanı Kasım-Jomart Tokayev'in başkanlığında Yüksek Reform Konseyi'nin toplantısı düzenlendi. Ülkenin Stratejik Planlama ve Reform Dairesi Başkanı Kayrat Kelimbetov 2025 yılına kadar yapılması planlanan 10 ulusal projeyi Cumhurbaşkanı Tokayev'e sundu. Tokayev projeleri inceledi ve onları onayladı. Ayrıca 15 Ağustos'a kadar belirlenen ve finanse edilen projelerin sunumunu hazırlama talimatını verdi. Ayrıca bu projelerin hayata geçirilmesi konusunda planlanan fonların harcamaları üzerindeki kontrolü de güçlendirme talimatını verdi. Öte yandan bugün Kazakistan'da diplomatik hizmet günü kutlanıyor. Gün vesilesiyle Kasım-Jomart Tokayev bu alanda çalışanları tebrik etti. Ayrıca bir tebrik mesajı yayımladı. Tebrik mesajında Tokayev'in ana göreviniz ulusal çıkarları desteklemek, korumak ve uluslararası arenada Kazakistan'ın konumunu güçlendirmek açıklamasını yaptı. Şu anda Kazakistan dünyanın 182 ülkesiyle işbirliği kurdu. Ayrıca kilit uluslararası örgütlere üye ülke oldu diyelim. Öte yandan ülkede salgınla mücadele devam ediyor. Kazakistan Sağlık Bakanlığı ülkenin tüm bölgelerinde koronavirüsün delta varyantının tespit edildiğini açıkladı. Ayrıca bu nedenle virüsün yayılmasını azaltmak için önleyici tedbirlere uymak gerektiğini vurguladı diyelim. Öte yandan bugünden itibaren Kazakistan'da kurum ve kuruluşların çalışanları aşı olmadığı halde uzaktan çalışmaya başlayacak diyelim. Doğu Kazakistan bölgesi ve Şimkent şehirlerinde ise karantina tedbirleri güçlendirildi ve karantina süreci uzatıldı. Bölgelerde salgın durumu istikrara kavuşana kadar karantina tedbirleri geçerli olacak. Öte yandan kapalı alanlarda ve açık havada yapılacak etkinliklerin düzenlenmesi yasağı da getirildi diyelim ve sözü tekrar size bırakalım.